Lan bu video da çok iyiymiş ha. Baksana ya. Nasıl da oynuyor. Kanal değiştir. Oh ne güzel. Süslemelerim de bitti. Buraya disco yaptım. İşte süsledim. Yılbaşı geldiği için. Neon geyim var. Burada benim setup'ım var ama kahvem kalmış ya. Burada da kedili yatak var. Yani puflar. Bunlar da kedimin mamaları. Oh, bu da benim istiyorum. Yani İnşallah müzik telifli değildir. Burada tuvaletim var. Burada bebek tuvaleti var. Burada işte neydi lan? Şey Cadılar Bayramı şeyi var burada. Cadılar Bayramı küfeti. Burada da normal küvet yok, küvet diyorum. Şey var. Neyse ben unuttum adını. Evet yani böyle Sınal bu. Çık. Birazcık yani bir gezeceğim ya. Ha, dur dur. Lan. O kayıt başka yerlere gitti. Siz görmüyorsunuz ama kayıt böyle oradan oraya falan gitti, köşelere gitti kayıt. Ya Türkçemi unuttum oğlum. Şuradan bir yarış yapalım. Çünkü neden olmasın. Aga be, eskisini hatırlıyorum ya. Hatta şeyler vardı böyle aga be. Hatta ben 19 seviyeydim ama hiç yani yüzümde farklılık yoktu. Avatarıma bir şey eklememiştim. 19 seviyeyim ama avatarıma hiçbir şey eklemedim. Yani. Şimdi birazcık buradan kurabiye kasalım. Belki bir şey alabildiğimiz bir şeyler vardır.
Hop. Bir de bak oyunu bitirdiğimizdeki buradaki mini yarışı şey diyor. M0 pisti. Yani yaptığımızda pis mi oluyor? Tövbe. Yani ben bu aralarda çok konuşamıyorum. Dudağımda yara var. Hem de böyle ruja benziyor ama yara bu. Ve böyle neredeyse dudağımı kaplayacak kadar yara var. Konuşmamı engelleyen o. Şu an esinti var. Çok fena. Merhaba. Bir şey göremedim. Onlarla da acaba şey yapabilir miyim? Öyle yüzümü. Ay yüzümü diyorum. Evimi öyle süsleyebilirim. Hadi bak. Yayın dışı. Ben burayı bitirdim. Bir tane tüpe benzer bir şey çıktı. Cadılar Bayramı için herhalde. Tüp böyle bildiğin tüp. Ve diğer insanlar evlerine rastgele random şeyleri doldurmayı çok seviyorlar. Ben de dolu olsun diye bunlardan kasıyorum. Aga be, şey bitmiş. Kurabiyelerden işte. Hop. Birazcık bakalım neler var. İlk Cadılar Bayramı için bir şeyler verdi ağzım. Ağzım oldu ya ağzım. Cadılar Bayramı. Nerede Cadılar Bayramı falandı lan. Emin değilim. Bir tane uzun bir tüp vardı. Cadılar Bayramı için. Yani çünkü içinde yeşil bir sıvı vardı. Ondan. Dediğim inşallah. Başka nerede olabilir? Ya da bunlara bakalım biraz. Hı? Ay. Oh. Bir şey değil mi? Peki. Hatta dur lan. Tüm eşyaları çıkartıp böyle yapayım mı? Canım öyle istedi. Tehlike şeyini bulalım. Survival sezonu. Abu. Lan bu Vali. Vali'yi bulduk.
Neyse neyse neyse. Buradaki her şeyi işsiz gibi kaldıracağım. Yani öyle. Çünkü neden olmasın? Survival sezonunu seviyor. Hop. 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 Şu an evim bomboş olacak ama neyse. Zaten dolduracağız. Hop. Evim şu an böyle bomboş oldu. Aga be. Oha. Çok fena esinti var lan. Gerçek. Ama bak çok fena bir esinti vardı az önce. Şuradakilerini de kaldır. Kedimin eşyalarını kaldırmayacağım ama. Çünkü kedimin bir şey çıkar mı kar. Şu dolabımız. Evet. Şurada ördekli bir tane tuvalet. Neden olduğunu sorgulamayın. Doldursun oğlum. He, kapıda da bir tane kalmış. Dur. Evet. İnşallah param yeter. Yetmezse de yani. Of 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 of. Şöyle bir şey yapsam da oha. O ne? Ha bu paramı tekledi la. Paramı tekledi oğlum. Git lan. Bir kafadan bir şeyler atacağım. Hatta böyle arabalar falan koyacağım, döşeyeceğim. Kırık arabalar. Ev yani şu an Birinci Dünya Savaşı olacak. Farkındayım ama öyle. Benim canım istiyor. La. Param bitti. Bu ne? Oha. <laughs> Bu ne? Bu ne abisi? Birazcık göçelim herhalde. Duvar gibi şey bu. Lan. Bu gizli geçitler için gibi şey bu. Ha. Evet. What the heck? Sadece yıkık dökük bir arabada hayatta kalmaca. Böyle bir şeyler yaptım ben de yani. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.